Merhaba hanımlar, yaz aylarınızın vazgeçilmezi olacak incecik, efil efil bir kap modeliyle karşınızdayız. Birden çok rengi vardır. Tüm renkler mankenimizin üzerinde tanıtımı yapılmıştır. Mankenimiz bir beden giymiştir. Bir beden otuz sekiz ile kırk iki bedenle uyumludur. iki beden kırk dört kırk altı, üç beden kırk sekiz elli bedenle uyumludur. Dış giyimdeki kap uzunluğu yüz yirmi beş santimdir. Önü boydan boya fermuarlıdır. Dilerseniz sadece kap sipariş verebilirsiniz. Dilerseniz de kap pantolon, kap tunik ya da kap, içlik ve pantolon olarak üçlü olarak sipariş verebilirsiniz. Her birinin ayrı fiyatlandırması mevcuttur. WhatsApp'tan beden ve renk bildirerek sorularınızı sorabilir ve siparişlerinizi verebilirsiniz. WhatsApp numaramız YouTube'un açıklama kısmında ya da tüm ürünlerin ekran görüntüsünde mevcuttur. WhatsApp'tan iletişim kurabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kaydetmeyi ve abone olmayı unutmayın. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz.